Size dün bahsetmiş olduğum bu online sağlık hizmetiyle ilgili detay vermek istiyorum. Güven Hastanesi'ni Ankaralılar bilir ve bir Ankaralı olarak ailemin evi Güven dibinde olduğundan gittiğim bir hastaneydi. Şimdi Güven Online adı altında bir sağlık hizmeti başlatmışlar. Online hizmet. Burada biliyorsunuz hastaneleri, yani bahsetmeye gerek yok. Ve birkaç ay önce alnımda garip garip şeyler çıktı. Sivilce desen değil. Yani ne olduğu belirsiz. O yüzden bunu görür görmez hemen bir doktordan randevu aldım. Bu olaylar olduktan sonra anlatmak istedim randevu falan bitince. Yani dürüst bir paylaşım olsun istedim. Şu şekilde oldu. Tabii ki doktor bayağı ilgiliydi. Alnıma çok detaylı şekilde baktı. Yani görüntülü olsa bile şimdi genelde insanlar psikolog ve diyetisyen sadece bunlar da işe yarar diye düşünüyor ama bu dermatoloji işe yaradığını düşünüyorum ben. Ve bu çözülemeyen <laughs> şey artık adını da biliyorum ve ilaç da yazdı. Bu arada burada bir GP ile anlaşma da olacak ve orada yazılan, işte reçetede yazılan ilaçları burada temin edebileceğiz. Böyle de bir yenilik var. Yani ben çok memnun kaldım gerçekten ve şimdiki hedefim bir diyetisyenle görüşmek. Biliyorsunuz ben artık vejetaryen besleniyorum 4-5 aydır. Ayarlamaya çalışsam da tabii ki beslenme uzmanı değilim sonuçta. O yüzden çok faydalı olacağını düşünüyorum. Kısa bir özetle uygulamayı ücretsiz indiriyorsunuz. Linkini bırakacağım buraya. Ayrıca indirim kodum da var. Linki bırakıyorum. Kendinize girip bakabilirsiniz ama bir ekran görüntüsünde paylaşayım dedim. İstediğiniz doktordan, istediğiniz gün ve saatte randevu alabiliyorsunuz. Bu şekilde.